Şimdi ne yapacağız? Yere de hemen ha. Kalk. Hemen.
Mesela ne yapıyorsunuz şu anda?
Şu anda lastiklerimizi yer değiştireceğiz. Değerli müşterilerimize.
Niye gülüyorsunuz?
Gaza verme yani.
Niye gülüyorsunuz mesela lastik değiştirirken şu anda?
Müşterilerimiz bizim yanımızda gülmek için geliyorlar özellikle. Gülünecek yerdir, sevilecek yerdir, dostlarımıza borçluyuz. Allah razı olsun her şeyden yana. Öyle diye. <laughs> Gece gündüz çalışıyoruz burada. Tamam, iş olmayabilir. İş olmuyor diye oturup ağlamanın hiç anlamı yok. Dostlar gelmiyorsa biz ayağına gideriz. Tamam abi. Arabada polis cihazı var. Çekecek adam çekmiyor. <laughs>
Gülmek için mi aradı sizi?
Gülmek için adam hem gülerek diyor hem de kaç çekerim kardeş diyor. Ben de elemanı muhatap etme diyor. Bu burada yok. Ne diyecek şimdi? Ne bileyim, Ali Tutar. Bana gülen adam diye sahip çıkarlar. Ya içimden geliyor. Bir de dostlara borçluyum her zaman 24 saat. Sempatik oluyor. Ayrı bir özelliği var. Artı insana gülmek için yanıma geliyorlar. Ne olursa olsun hayat veriyor. Yani zevk görün diyerek öyle gelirler her zaman. Yani günün 24 saat gülüyor. Nasıl gülüyorsak anlamıyorum yani ben. <laughs> İkinci konu da insana gülmek için, yani stres atmak için hep benim yanıma gelirler 24 saat. Bazen ararlar, biz giderik yanına. Baksan 5-6 saat gülüyor. <laughs> Öyle 5-6 saat gülüyoruz yani. Yani zevkli oluyor.
Peki sizinle birlikte herkes...
Evet, benim gibi gülemeyin. Kendiniz ya sırıtırsanız benim için gene yeter. <laughs> Sırıtmak da güzel bir şey. <laughs> Ya tebessüm etmek, sırıtmak da güzel bir şey. Ona saygı duyuyor. Ama ben onların hiçbirini yapamıyorum. Ben içimden gelerek, yani gönülden gelerek. Biz hep ben en çok sevdiğim konulardan birinci, yaşamak kadar güzel bir şey yok. İkincisi dostlara borçluyum her şeyimi. Yani sinirlenmiş bir şeye o anda biz gülüyoruz. Adam geliyor bize patlak verdi. Dedi abi niye bu kadar çok gülüyorsun? Ne yapayım kardeşim, gülmüyorum dedi. Ne yapayım dedi. Tamam sen ağlayabilin. Sana bir şey yok da dedi. Ben gülüyorum ama ne yapabilirim? <laughs> Tamam kardeş senin de ne olsun gülmüyorum kardeş. Az sonra geri geri başlıyor gülmeye. <laughs> Adam ne yapıyor bu sefer? Adam kafasını duvardan duvara vuruyor. Ulan diyor kardeş diyor, ben seni yenemedim diyor. Ben de başlıyorum gülmeye. Oturuyor başlıyor beraber gülmeye. İki deli bir olduk. Ne olacak? Yapacak bir şey yok. <laughs> 40 yılda bir olur. Orada canım niye sıkılır? Para gelmediği zaman canım sıkılır. <laughs> Çok fazla ağlamadım ya. Hep içimde yani gece yatakta ağladım biliyorum da ben aklıma ağlamak gelmiyor ki.
Hatırlıyor musunuz yani?
Gazete okumuyorum. Yalana gerek yok. Eşi dostu ararım. Halatı sorarım.
Ayaklarınız ağrıyor mu gülmek?
Yok. Çenem ağrıyor. <laughs> Ekseri çenem ağrır. Bazen bahsederler ya Sebat'ınla sizin beraber bir oldunuz mu diye sorarlar. Ya olmadık çünkü niye? Gitmedik ki olay çünkü. <laughs> Çok güzel bir yorumcu.
Mesela böyle bir araya gelseniz, Saba Tümer'le bir araya gelseniz ne yaparsınız?
Ortalık karışır. <laughs> Yalana gerek yok. Ortalık karışır. Mesela deli de bize akıllı diyoruz. <laughs> Çünkü alıştırmışız insanları biz. Bize deli diyemiyoruz. <laughs> Güldüğün zaman kalp damarların açılır. Akan damarlar daha çok hızlanır gider. Her şey yol yordamına gider. Ama üzüntülü bir adam kahrından ölür. <laughs> Kavgadan uzak dururum. Kavgayı sevmem. Şeylerden uzak dururum. Yaşayamam. Aslında insanlara ya tebessüm etmeyi öneri görüyorum yani. Benim gibi gülmese bile tebessüm olsunlar. Demesi hocam ya. Değer mi şu üç günlük dünyada birbirinin kalbini kırmaya, üzmeye, şu mutlu günde yaşamaya varken, hayat varken, eş dost varken, eğlenmek varken niye kalp kıracaksın, gönülsüzlük yapacaksın? Bir arkadaşımız da 5-6 kişi var gece saat 12'de tost yedik. Adam dedi ki kardeş tost kalmadı, bir daha söyleyecek. Niye abi? Hayır dedim, dükkan açık dedim, tost var. Abi apartmandan şikayet etti, emniyet çağırmış, emniyet geliyor dedi. Oğlum dedim demedin mi de Ali Tutar burada adam gülüyor. Niye demediniz dedim. Ne bileyim abi namını dedi. Apartmandan şikayet etmişler, emniyet geliyor. Emniyet geldi dedi ki abi hayır dedi. Abi sen miydin? Abi bizikleri yapacak bir şey yok mu? Lan oğlum dedim gece saat 12 niye gülüyorsun dedi. Gel otur sen de gül abi dedi ki. <laughs> Ne yapalım?
Yani çok güldüğün için polis bile çağrıldı.
Aynen çağrıldı ama sağ olsunlar anlaştık açtı gene geri gittiler. Dedik en iyisi biz gidelim karar yoksa dedi ya dayak yiyecek bizi götürecekler dedi. <laughs>